Geçen sefer yine bir bardak çay vermişlerdi. Şimdi o da yok. Dilimiz damağımız kurudu.
40 yıldır girer çıkarım buraya. Bir bardak çaylarını içmiş bile değilim.
Siz ne yaptığınızı düşünüyorsunuz babacığım?
Vallahi babacığım. Bizi komşu teyze yaktı. Vardır ya meraklı komşu teyzeler mahallede. Sotede duruyormuş artık çekirdek mi çitliyordu ne yapıyorsa. Bizi camdan içeri girerken görmüş. Hemen tabii durur mu? Yetiştirsin polise.
Sizdeki de iyi cesaret. Gündüz vakti ön camdan girmek her baba yiğidin harcı değil.
Duydun mu Orhan Baba? Ya. Bakmayın öyle orada sessiz durduğunu tersi terstir ha söyleyeyim size.
Sen geç dalganı geç. Bu durumu İpek öğrendiği zaman ne yapacaksın onu merak ediyorum ben aslında.
İpek Hanım kim abicim? Yenge mi?
Estağfurullah. İpek bizim hastanenin ağası. Sağ olsun ekmeğimizi verir. Sever, döver gerekirse. Haracımızı yer. Hanım ağa. Tam bir hanım ağa.
Aa, bizim Necati abi gibi.
Ya doktor bir şey söyleyeceğim. Bunlar bizi unutmuş olmasın ya burada. Ne bileyim en azından bir telefon etmemiz. Ya böyle bir şey vardır herhalde.
Var var. Doğru vallahi tabii. Siz aradınız değil mi babacığım? Arayalım biz de. Ayarlarım ben. Memur bey.
Buyur.
Kusura bakma rahatsız ettim seni de. Bir telefonla görüşme imkanımız olabilir mi acaba? Kimseyi arayamadık da şimdi merak ederler bize.
Aramadınız mı kimseyi?
Ben aramadım. Sen aradın mı doktor?
Gerçekten soruyor musun? Burada duruyorum seninle beraber. Gerçekten soruyor musun bunu ya?
Kusura bakma kusura. Bizim arkadaş böyle. Bir sor beni aşit. Aramadık, arayamadık.
Doktor değil miydiniz siz?
Evet. Hayırdır bir rahatsızlık mı var? Dediğim gibi o rutubete dikkat edeceksin. Küf müf sabahtan akşama kadar buradasın.
Evet, evet. Tamam hocam, buyurun.
Ciğerleri yerleri falan.
Buyurun hocam.
Eyvallah eksik. Vay vay vay. Evet.
Evet. Şimdi hocam, siz de teyit ettik dışarıda. Buna göre benim annem şeker hastası. Babamın da kolesterolüne bakılacak. Bizim bacanak da PSA testi yapılacak. Değil mi?
Evet bravo yazdın zaten. Tamam.
Evet.
Kaldı mı sülalede unuttuğum başka birisi ha? Hazır doktor olmuşken onlara da ha?
Aşk olsun Ateş Hoca.
Şaka şaka sen ne şakadan anlamıyorsun ya.
Ya şimdi hocam benim bağırsaklardaki şikayet için dedemin dediğini yapıyorum. Olur mu?
Neydi ben ne bileyim şimdi deden ne dedi Allah Allah. Bir dünya bütün sülalenin üzerinden geçtik şimdi. Ne demişti dede hatırlat.
Şimdi hocam lahanaları tencereye atıyorum. Kaynadıktan sonra içine yarım limon sıkıyorum. Suyunu içiyorum, lahanaları yiyorum. Haftada 2 kere mutlaka bunu yapmam gerekiyormuş. Dedem öyle diyor.
İyi yap sen tamam. Şimdi dedene ayıp olur dediğini yap. Tamam haftada iki kere yalnız bizim hastanede bir ara uğra. Sana güzelce bir bakalım baştan aşağı tamam. Lahananın gücünün yetmediği bir şey varsa onları tamir ederiz artık.
Bak gelirim.
Geleceğim tabii canım bekliyoruz.
Doktor, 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 doktor ne yapıyorsun?
Eyvallah.
Doktor sen burada mıydın ya bir ses etsene.
Doktor ne yapıyorsun Allah aşkına? Lan? Tamam mı? Konuştun mu İpek'le?
Yok konuşmadım İpek'le. Niye konuşayım İpek'le?
E gittin 2 saat. Konuşmadın mı?
Ha Muzo'yu aradım Muzo'yu. Bizim toplantı odasının kapısı açık. Kitle dedim oraya. Şimdi oradan girerler benim odaya geçerler. Gitar mitar ortada sakata gelmeyeyim.
Ya ne gitarı ne muzusu şimdi? Halimize bak.
Merak etme avukatı da aradım. Hastanenin avukatını yukarıda şimdi işlemleri hallediyor. Tamam tembihledim. İpek'e de hiçbir şey söylemeyecek. Haberin olsun. Bizim hanım ağanın haberi olmayacak. Babalar.
Tamam mı? Çıkıyor muyuz yani? Oldu mu?
Ben zaten dışarıdayım doktor. Çıktım ben. Sen de çıkacaksın inşallah. Bir 5-10 dakikaya çıkar değil mi? Bizim doktor. Yok bir şey olursa yarın gelir alırım. Bir gece daha misafir edersin artık bizim doktoru.
Siz nasıl diyorsanız öyle hocam. Sıkıntı yok.
Eyvallah.
Müsterih olun yani.
Doktor aman diyeyim ha. İpek'e sakın ağzını açmıyorsun, bir şey söylemiyorsun.
Benim bir şey söylememe gerek yok ki zaten. Kızın sevgilisi de biliyor, annesi de biliyor evine gittiğimizi. İpek zaten öğrenecek.
Öğrenemez, öğrenemez merak ediyorsan. Ben konuşurum onlarla. Annesiyle de konuşurum, sevgilisiyle de. Hiçbir şey demezler tamam mı? O iş bende. Evet, günlüğümüz burada. Bastonumuz burada, telefon burada, anahtarlar burada. Bağcıklar yerinde. Sen bağcıklarını aldın değil mi?
Aldım, aldım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.